Annemi çok seviyorum.
Annemi çok seviyorum, o benim için çok değerli.
Her koşulda sevgilerini ve merhametlerini bizlere hissettiren, bizleri karşılıksız sevgiyle seven ve büyüten annelerimizin günü bugün. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Anneler Günü'ne özel resim şenliği düzenlendi. Anneler Günü'nde çocuklar resim çizerek sevgilerini anlattı. Fırçalar, boyalar, kara kalemler annelerimiz için kullanıldı.
Annem için resim yapıyorum. On ve kendi resmimi çiziyorum. Resim yapmayı da seviyordum. Çok güzel bir etkinlik olmuş. Buradan bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Resim şenliğine annemi çizdim. Güzel böyle. İnsanlar mutlu oluyor yani.
Çocuğum burada resim boyuyor benim için. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir güzel etkinlik hazırladıkları için. Çocuklar eğleniyor, biz de mutluyuz. Anneciğimin ellerinden öpüyorum, Anneler Günü'nü kutluyorum. Bütün annelerin.
Hediyesini aldık, kahvaltı hazırladık. Ondan sonra işte kardeşimi getirdik etkinliğe. Bütün annelerin de Anneler Günü'nü kutluyorum.
Çok güzel bir gün, çok özel bir gün. Ben de tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Onlar mutlu olunca biz de çok mutluyuz.
Herkese Anneler Günü'ne kutlu olsun.